Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure Part 2 oynuyoruz. Sesim geliyor mu? Geliyor herhalde. Evet. Ve kayıtından devam. Böyle devam arkadaşlar. Üçüncü gelince yaparız yani. Part 3'ü de istiyorsanız getirebilirim. Sıkıntı değil benim için. Her zaman video çekiyoruz. Her zaman şüpheli. Bu ne lan? Bu ne alaka? Neyse. Evet, geldik. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Tam panoyu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Yine döndük. Buraya geldik. Bunu kurtarmamız da gerek yok. Şaka şaka. Şarkı da çok iyiymiş ya. Akapella. Çok iyi arkadaşlar. Bir ya ben ne anlatıyorum ya? Hop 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 hop. Sakin. Sakin. Öküz gibi şey yapıyorsun ya. Size demiyorum ha, oyuna diyorum. Yani onlara. Köpek balık. Köpek balık. Oo. Bu ne? Ben böyle videonun kalitesini Hadi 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 hadi. Baba piro muyum ya ben? Bu ne oğlum, ben buraya niye geldim? Bu Neydi şimdi? Evet. Göründüğün gibi şey yapıyoruz burada, parkur. Ya düşme ya. Düşme ya, düşme düşme. Bu çözülmüyor. Neyse, bunu boş verin. Bu da hakikaten şunu boş verin ya. Aha, aha, aha. Aha. Anahtar. Anahtarı ne yapacak? Ne yapıyorduk ya biz anahtarla? Gel lan, sana bir şaplak veririm ben. Evet, reklam geldi, keselim aga. Geldim. Birisini kurtardık.
Oğlum ben ne oynuyorum be? Çok iyi oyun lan bu. Oğlum bu oyun niye bu kadar kasıyor ya? Ananı... Lan bu ne? Lan boss var burada. Lan lan. Lan düşme. Shakira. O. Ne? Ne? Bir kere de gül ya. Ellerinde dolu. Yeah. Aynısını yaptım. M M M. Bam. Ya oğlum iki can kaybettim ya. Karlara basma asla. 4 kişi kurtardık en azından. Koş. Shakira seni piç. Boss'a geldik. Koca ayak. Videoya abone ol, like at yoksa koca ayak olursun. Do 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 do.
Arkadaşlar yayın dondu ya. Şu boss'u geçeceğiz de. Yanlışlıkla dondu arkadaşlar ya. Ne yapayım? Sorun değil değil mi? Lan ne zaman Battle çölüne gittik? Dur lan, bitiremedik daha lan. Lan sen ne alaka ya? Dur, boss'u bitireceğiz oğlum ya. Boss'u bitireceğiz, öyle bir şey yok. Boss'u bitirmemiz lazım oğlum bizim. Yayın niye bu o kadar yanıyor? Ya, olmadı şu an. <laughs> Arılar Kar Vadisi'ni ele geçirmiş. Aa, ne yapacağız? Boss'u daha bitirmedik oğlum ya. Ya lan ananı korktum lan. Brrr. Mal mısın oğlum? Ayı. Mal ayı. Ya mal gibi yeniliyorum ya. Vur lan şuna. İlla vuracaksın. Kar zehri seni. Oo. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş ya yavaş. Gümüşlerden da. Öleceğim lan. Yavaş gönderin oğlum şunları ya. Ya yavaş ya yavaş. Dur. Son vuruş kaldı zaten. Reklam izleyeceğim. Keselim hemen. Keselim hemen. Kestik. Başlattık.
Hayda. Bitti. Sonunda. Bu kim lan? Neyse. Bitti be. Lan altı canımız gitmiş. Neyse bir şey olmaz. Aldık. Polaris. Evet. Kurtardık. Sürdük. Devam edelim. Bitti oğlum. Neye devam edeceğiz ya gerçi. Evet. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kısa kendimi. 5 kişi kurtarmışız zaten. Neyse şu an. Polaris mi bu? Evet. John. Sen hiçbir şey bilmiyorsun Ayı Baron. Ben neyi bileceğim ki zaten. Neyse. Abone ol, like atın. Yoksa sizi neyse. Size kalpçikler yolluyorum. Abone ol, like at. Bir de şu var. Bu da görüşürüz anlamında. Görüşürüz. Bye. Bye. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.